Şehir merkezi. Yerinde dur. Başla. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Robbery Bob oynayacağız. O, dur, önce şunu okuyayım. Bu senin için çok basit bir iş olacak herhalde çocuk. Ee, güvenlik gardiyanları burada ee, ne diyor? Ee, sürekli dolaşıyorlar, sağa sola bakıyorlar diyor. Out the side and past, past them. Sadece yerinde dur ve onlardan uzakta yürü diyor. Sanki kendisi bu çok konudan çok anlıyor da. Bu arada dört yüz elli altı oldu. Ben geçen bölüm hatırlıyorum da Stealth'ı max level yapacak. Ama dört yüz elli altı yaz doğru demek. Abi kılı kılına. Aha bu girdik demin, neyse. Bu bölümde bu chapter'ı bitireceğiz, yani bu downtown chapter'ını. Onu aldım. O da geçerken geldim. Her şey bu mu? Tamam. O gelsin öyle. O öyle gelsin. Ben arkasından geçeyim şöyle. Heh. Oldu galiba. Evet oldu. Cecil, e, yarın sınavlar başlıyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. beş Haziran'da ilk canlı yayınımızı açacağız, Squad Busters. O bir yana Squad Busters'ın ilk bölümü olacak. Oynamayacağım abi Squad Busters'ı. Ee, şimdi şöyle bakalım. Biraz hızlandıralım. Şöyle geçelim. Heh, tamam, ne yapacağımı biliyorum ben. Oo, bu kötü oldu biraz. Hop, kırdık kapıyı. Onu aldık, onu aldık, onu aldık. Dur. Kapıyı kapa, kapıyı kapa. Oh tamam tamam, son anda kapıyı kapattık. Tamam. İşte gidebiliriz. Wow, kendimizi geliştirdik galiba ya. Bu al, her şey çalışmak, başka bir şey yok. Cloud City Rips. Gökşehir bilmem ne bilmem ne. Bu restoran gerçekten e, süslü. Pahalı şeyleri var. Ben kendime isterdim. Ben bu arada ben geçen levelin şeylerini okumayı unuttum da o, neyse. Sen onları kullanacak mısın? O yüz rip e, mücadelesi ne, onlar kartımı al, e, kartımı kestiler diyor. Onları şimdi soy diyor. Allah Allah.
Ya bir dondurma için başımıza gelmeyen kalmadı. Şu tarafta bir şey var mı? Var. Orada anahtar var. Bizim anahtarımız yok. Şöyle geçelim. Tamam. Şunu alalım. Bu arada Stealth'ı artık upgrade edebilirim. Upgrade, tamam. Burada Stealth'ın olayı da zaten şu. Yerinde sessiz şekilde durursun ve hızlı hareket ettiğin zaman e, aynı bir e, ninja mısın yoksa hırsız mısın onu anlamazlar diyor. Aa! Ninja mısın hırsız mısın anlamıyorum ben diyor. Sen hareket ederken. Şöyle yapalım. Evet. Ama ama o bu biraz yanlış oldu demin yaptığımız. Şunu giyeceğiz, koşmayacağız. Çünkü koşunca veya bir anahtar dışında bir ganimeti aldığımız zaman bir parlak maddeyi şey oluyorsun. Böyle açığa çıkıyorsun. Gördünüz. Dur. Şöyle alalım. Abi bu da bize ne kadar sessiz olabileceğini gösterdi. Bob. Oh. Hayır hayır öyle değil. Böyle. Heh. Tamam. Bakalım. Neyse. Ben gidiyorum. Tamam. Bir sonrakine geçelim. Sırada ne var? Office by Night. Gecenin ofisi. Gecenin, gece tarafından olan ofis. Ee, burada bir kasa var diyor. Traklarım için ona ihtiyacım var. Ben onu sensiz alamam. Giderken onu e, benimle aşağı in diyor. D E'nin ofisine her neyse. Onu git ve bana getir diyor kısacası. Orada öyle yazdı. İşte bakın ne yapacağım biliyor musun? Şöyle. Sol. Sağ. Gördünüz mü? Ya. Tamam. Şöyle dönelim. Bunu basalım. Hadi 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 hadi. Tamam. Galiba her şeyi aldık. Girelim. O bizi görmedi değil mi? Tamam. Ya ben niye bu sesi bastım? Aha o geldi. Şuraya koş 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 koş. Aha. Burayı okuyamam. Şu an acelem var çünkü.
Aha, burada ihtiyacımız var işte bu sese. Hı hı. Şöyle oraya ses yapalım. Buradan kaçalım. Ha, hızlıca asansör gelsin. Orada yakalanmadık, tamam. Tespit edilemedik. Aha, şimdi sırada ne var? Burası son payback. Geri öde anlamına geliyor. Ve bakalım şimdi. Hı. Bu ne? Ana! Büf bizden çaldığı her şeyle, yani bize çaldırdığı her şeyle burayı yapmış. Benim harika yeteneklerim, o benim patron daha olamaz. Benim harika yeteneklerim vardı. O benim patron daha olamaz dedi. Tam burayı aldık. Durdu bakalım bir. Öyle bodozlama girmeyelim. Ama ay hayır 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 tamam. Bence sen dolan. Şimdi nereye gideceğiz? Oraya mı? Tamam. Aa, oh tamam. Tamam. Hayır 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 hayır. Aha. Aha, orayı okuyamadım. Abi. Aha. Ne oluyor şu an? Herkesi dövüyor. Ben onun arkasından şu şekilde sessiz sessiz. Hayır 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 hayır, bizi görme, bizi görme. Abi bu adam kör mü? Neyse dur, yakalanmayalım da. Tamam, nereye gideceksin şimdi? Sakinleşti. Şşş. Tamam ol. Tamam, sakin ol kaslı adam. Aha, saklanmayı dur. Ama hayır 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 hayır. Ya biz fazla proyuz bu oyun için ya. Ay biz fazla proyuz bu oyun için. Bitti. Ve bize camdan bağırıyor. Chapter complete. Ve Chapter üç. Secret Labs. Gizli şeyler. Tamam. Bob gelmiş. Tatile mi gelmiş? Tatile gelmiş. Aha düştü. Ve çılgın bir bilim adamı biz kaçırdı, öyle mi? Hı hı.
Ne olur, ben neredeyim? Merhaba Bay Bob. Ben Doktor Tvecius ve benim yeni laboratuvar farem olarak seçildi. Ee, benim sorularıma doğru cevap vermezsen gün ışığını bir daha göremezsin. Gün ışıksız mı? Oo, ben böyle yapamam. Bana bir kimyasal maddeyi almanı istiyorum ilk önce, dedi. Tamam. Oy, bu ne kamera böyle ya? Ya hocaların görüş açısı bu kadar değil. Bu arada espri yapıyorum, biliyor musunuz? Hop. Ya. Abi hep diyorum biz bu oyun için fazla proyuz. Şimdi şurada e, biz speed'i arttırdık. Stamina'yı da arttıralım. Stamina bizim daha uzun süre koşmamızı sağlıyor. Lazerler isimli bir bölüm. Lazer çılgınlığı da denebilir. Sen çok şanslısın mister Bay Bob. Ee, sen özel bir planım için de varsın. Bunu bilmek istemiyorum gerçekten. Bu şu ana kadar duyduğun en harika plan. Ee, tekrar hatırladım. Ee, insan insanımsı bir şey sonsuza dek. <laughs> Lazerler varmış. Düzgün zamanlamaya ihtiyacımız var demek ha. Tamam. Bizde o zamanlama var. Aa. Tamam, girdik aldık. Orayı bir an şey yapamadım. Aa, dur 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 dur. Ben orayı yapayım, geliyorum. Abi bu arada lazere değdiğimiz zaman tespit edilememiş sayılmıyoruz. Evet, sayılıyoruz. Demir lazere değdim, hala duruyor. Aha. Aha. Tamam, ben kaçarım. Kaç. Saklan. Abi ama ya yapma ya. Öf. Ben burayı tam yapayım. Tamam, bitirdim. Etrafa da tehlike mayınlar yazıyor. Devam. beşe kadar oynayalım. Bu arada ben artık bunları çevirmeyeyim mi? Çevirmesem olur mu arkadaşlar? Neyse. Lazerlerimle eğleniyor musun Bay Bob? Ben kendim yaptım onları. Ee, ancak hiçbir şey imkansız değil. Ha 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 ha. Bak sana bir şey söyleyeyim profesör. Son gülen iyi güler. Tamam mı? Bazı lazerler kapatılabiliyor yazıyordu. Onları da girdik kapattık işte. Bazen okumaya fırsatım olmuyor. Kafam o kadar dağılıyor ki. Şu anda koşu şeyimiz düştü biraz. E tamam. Doldu, artık kaçalım.
Tamam. Haydi gidelim. Tamam, bitti. Basit, basitti. Elektrik Boogie. Elektrik Boogaloo. Abi P V Heroes'ta da Elektrik Boogaloo var ha. Zombie Heroes'ta. Ben e, zekiyim ancak e, bazı şeylere yetkim yok. Plan kurmaya vesaire diyorlar. Plan kurmaya neyin yetkisi yok lan? Eee sessiz olacağım. Ve şoklanabilirsin. Ha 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 ha. Bak. Ha, stun guns diyor. Tamam. Ee, bilim adamlarının şeyleri varmış. Ee, stun gun'ları. Yani sersemletme şeyleri. Aha. O ne lan? Gelme. Oo. Ee, bizim yerimizi belli etti bu. Tamam. Anladım. Anladım ne olduğunu. Şimdi girelim. Hızlıca bitirelim. Tamam. Aa, aa ben oraya kadar oraya kadar geldim. Şimdi sessiz şekilde oynayalım. Tamam. Ve gidelim. Profesöre büründük bu arada. Kameralar bizi görmüyordu değil mi? Peki lazerler? Ee, lazerlere değersek? Değelim mi? Hadi değelim. Aha, belli oluyormuş. Tamam, bunu anladık. Tamam. Hızlıca gittim. Kostümü geri giydim. Şimdi gidelim. Şimdi lazerlere değmeyeceğiz. Bir saniye. Tamam. Tamam. Geri giyindik. E, çekil be. Üf. Profesör bunu bilmiyor işte. Yani bu bize şu an hırsızlık yaptıran adam. Son gülen iyi güler. Bakalım. Kim iyi gülecek? Yani kim son gülecek? Electric Boogie de tamam. Next diyelim. Şu an beşinciye gidiyoruz. Tamam. Şu an beşinciye giriyoruz. Bunu da oynayalım, sonra videoyu bitireceğim. Orada e, bir buz fabrikası falan vardı. Bu laboratuvarda önemli parçalarım falan var. E, bunları e, denemeni istiyorum diyor. Deney faresi gibi kullanıyor bizi. Bak, anlamıyorum. Herkesin bize hırsızlık yaptırma nedeni ayrı.
Abi gerçekten biri bizi deney faresi olarak kullanmak. Aa, atomlarım diyor bu arada bu. Biri dondurmasını düşürdü, düşürdük diye. Diğeri işte ne bileyim. Ee, ah! Ee, buradan geri çıkarız. Şuradan gireriz. Ve tamam. Bu levelde bu kadardı. dört yüz altmış beşimiz oldu. Speed mi stamina mı? Bence stamina. Aa, burada şey yazıyor abi. Ee, hadi seni hızlı koşturalım. Koşmak asla eğlenceli değildir. Her zaman acı doludur diyor. Bu bizim ortağımızı ortağımız ya, polise verdiğimiz ortağımız konuşuyor bu. If you can't outmanage people, you can always outrun them. Eğer onları ikna edemiyorsan, insanları ikna edemiyorsan yanlarından geçmeyi deneyebilirsin. Grab. Ee, uçan poşetleri yakalamak gibi bir e, efortun yoktur umarım diyor. Ee, hangisi hangisini alalım abi? Ninja Suit mi? Super Bob Suit mi? Hı? Şu e, speed'i bitirdikten sonra. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar olsun. Dediğim gibi bu kadar şey çektik. Lütfen like atıp abone olun. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.